Doğru mu sence?
Değil. Kesinlikle. Yani bence en yapılmaması gereken hareket bu. Yani direkt fikrimi söyleyeceğim ama önce bir gizlilik sözleşmesi yapalım dediğiniz anda bu işi profesyonel olarak yapan yatırımcılar eksi puanı size yazarlar. Hani dinleyebilirler, sizi devam edebilirler, sözleşme yapabilirler. Çoğu yapmaz muhtemelen ama bir eksi puan olarak başlar. Yani bu işi gerçekten profesyonel olarak yapan insanlar için gizlilik sözleşmesi daha fikrin ortaya çıkmamış halindeyken güvensizlik. Sonuçta bu karşılıklı güven. Siz ona fikrinizi söylüyorsunuz ama o da size para imkanı sağlıyor. Bu karşılıklı güvene, güven esasına dayalı bir ilişki. Ee, siz ilk başta ona güvenmediğinizi hissettirerek bir gizlilik sözleşmesi önerirseniz çoğu zaman dinlemezler geri kalanını. Projeyi dinleme ihtiyacı bile duymazlar. Dinlese bile bu bir eksi puandır. Ama tabii ki bu işi profesyonel olarak yapmayan insanlarla çalışacaksanız olabilir bir ihtimal. Ee, verdiğiniz Facebook örneğinde karşı taraf, iki tarafta e, bu işi profesyonel olarak yapan insanlar değil. İşte biri üniversite öğrencisi, diğeri de gene üniversite öğrencisi. İki kardeş. E, ikisi de profesyonel değil ama sizin karşılaşacağınız yatırımcılar, onlarla karşılaşacaksanız hepsi profesyonel insanlar. Yani günde belki üç beş tane farklı fikir e, önlerine geliyor. İşte maille gelen birçok e, fikir var. Zaten onu da söyleyeceğim. Kesinlikle maille ilk etapta temasa geçmeyin. Çoğunu okumuyorlar bile. Dolayısıyla gizlilik sözleşmesi en baştan kaybettirir yani.
Bir
Yani burada öncelikle şeyi bir ayıralım. Bizim burada bahsedeceğimiz yatırımcı olarak biz insanlar aslında melek yatırımcı, angel investor olarak geçen insanlar. Çünkü yatırımcılık